Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, türlü yapacağız hep birlikte. Malzememiz patlıcan, domates, yeşil biber, kuru soğan, patates. Bunları hepsini tek tek soyuyoruz. Hazır ediyoruz. Önce patateslerden başlayalım soymaya. Patateslerimizi güzelce soyalım. Evet. Patlıcanlarımızı da güzelce şu şekilde soyacağız. Pijama şeklinde patlıcanlarımızı da soyuyoruz. Evet. Evet, şimdi patat-, patlıcanlarımızı, patateslerimizi soyduk. Patlıcanlarımızı şu şekilde doğruyoruz. Doğrayacağız. Ve patateslerimizi de dörde bölüyoruz patatesimizi. Onları da bu şekilde doğruyoruz. Evet. Doğradığımız patatese, patlıcana birazcık tuz atıyoruz. Patlıcanın acı suyu çıksın diye iyice karıştırıyoruz. O bir süre içine soğanla falan hazırlayıncaya kadar bir süre bekleyecek. Soğanlarımızı soyduk. Onları da küp küp doğrayacağız. Hazırlıyorum. Şu şekilde dilimleyerek. Evet. Diğerini de aynı şekilde. Bu şekilde soğanlarımızı ince ince küp küp doğrayıp hazır ediyoruz. Evet. Ben çanakta yapacağım bugün yemeğimi. Çanakta daha lezzetli oluyor. Soğanlarımızı içine attık. Ve içine domatesimizi, biberimizi de doğrayıp atacağız. Daha sonra patlıcanla patatesimizi katacağız. Domateslerimizi, biberlerimizi güzelce yıkadık. Biberlerimizi bu şekilde ikiye bölerek küçük küçük doğrayacağız. İnce ince.
Domatesimizi tepesine alarak, isterseniz e, kabuğunu soyarak yapabilirsiniz ama ben soymuyorum. Güzel oluyor bu şekilde, küçük doğradığımız için bir sorun olmuyor. Böyle küçük küçük doğrayacağım domateslerimi de. Bu arada patlıcanlarımızı da patateslerimizle birlikte güzelce yıkıyoruz. Tuzu da gitsin. Hem acı suyu gitsin. Evet. Suyunu süzüyoruz. Yıkadıktan sonra evet, içine soğanımızı, biberimizi, domatesimizi koyduk çanağımızın. Hafiften e, az bir yağda döndüreceğiz. İçine isterseniz et, kırmızı et de olur, tavuk eti de olur. İsterseniz kıyma, ne katarsanız kendi isteğinize göre. Ben bugün kıyma katacağım biraz. Önceden kavurduğum, hazır ettiğim kıymamızı yağda kavurmuştum. Onu da içine katıyoruz. Bu şekilde. Ve biraz da e, domates, biber, e, soğan hafiften ölecek şekle gelinceye kadar birazcık kavuruyoruz. Ocağımıza koyduk. Hafiften yağını da koyalım. Yağsı bol olursa güzel oluyor sebze yemeklerinde. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. İster ayçiçek yağı. Çanağımızda çok lezzetli bir yemeğimiz olacak. Ben e, patlıcanla patatesle yapıyorum. İsterseniz içine yeşil fasulye koyabilirsiniz. Bu şekilde isterseniz kabak da katabilirsiniz. Türlü çeşidine göre. İsterseniz bezelye katabilirsiniz. Ben e, bu şekilde seviyorum. Çok e, karışık olmasını istemediğim için sadece patatesle patlıcanla yapıyorum. İçine sarımsak da katacağız. Güzel, hoş bir koku versin diye, tat versin diye. Sarımsaklarımızı da soyduk. Onları da küçük küçük doğrayacağız. Evet. Patlıcanlarımızla e, patatesimizi de üzerine katıyoruz.
Patatesimizle patlıcanımızı şey, çanağımızın içine koyduk güzelce. Bunlar birazcık hafiften pişecek. Birazcık çökecek içine. O zaman salçasını ve baharatlarını koyacağız. Sarımsaklarını doğrayıp içine atacağız. Ve o şekilde pişecek. Az bir su koyacağız içine. Ama daha önce su koymadan bu biraz kendi suyuyla pişecek. Sarımsaklarımızı da bu şekilde doğrayarak hazır edip içine koyacağız. Sarımsakları da içine katıyoruz. Küçük tüpü aldım. Küçük tüpte. Evet. Yemeğimiz biraz bir süre pişti. Tabanına biraz çöktü. Ve içine bir kaşık salça koyuyoruz. Biraz toz biber. Birazcık pul biber. Kaşığın burnuyla azıcık da karabiber atıyoruz. Tuzlu. Tuzunu katıyoruz. Ve bu bir süre daha kendi suyuyla pişecek. Eğer patatesleri pişmezse üzerine sıcak bir su bardağı sıcak su dökebilirsiniz. Pişerse patatesiniz güzel pişen patatesse gerek yok. Evet. Yemeğimiz çok güzel görünüyor. Patateslerimiz biraz diri kaldığı için bir bardak sıcak su ekliyoruz. Ve bir bardak suyla tamamen pişecek. Patates piştikten sonra altını kapatıyoruz. Evet, yemeğimiz pişti. Ve hala çanakta olduğu için hala kaynamaya devam ediyor. Ocaktan indirdik. Yapıp yiyenlere afiyet olsun diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayalım. Abone ol tuşunun yanındaki zile basıp tümünü seçip kanalımızdan haberdar olabilirsiniz.